Kölelik ve cariyelikle ilgili başka ayetler de var.
Hı.
Bu iki tanesinden ibaret değil. Mesela Nur suresinin otuz üçüncü ayeti var. Bunu özellikle bu ümmetin bilmesi lazım. Nedir? Allahu Teala diyor ki işte kölelerle alakalı, cariyelerle alakalı diyor ki bunlardan, yani köle olsun cariye olsun, bunlardan kölelik ve cariyelikten kurtulmak isteyenler sözleşme yapıyor. Çünkü o dönemde mal gibi, ekonomik bir bedel gibi kabul ediliyordu. Bunlardan kurtulmak isteyenlerle hürriyet sözleşmesi yapın diyor. Yani adam kölelikten ve bir kadın cariyelikten kurtulmak istiyor. Bedeli neyse onu verecekse onlarla anlaşma yapın. Sadece anlaşma yapın ifadesiyle de yetinmiyor. Diyor ki onlara yardım edin. Yani onların o kurumdan, o illetten kurtulabilmesi için onlara ekonomik yardımda bulunun. Sistemi bitirmeye yönelik, kölelik ve cariyelik kurumunu bitirmeye yönelik en önemli tedbirlerden biri de bu. Buna İslam tarihinde ya da bizim literatürde mükatebe diyorlar yani. Hı. Hürriyet sözleşmesi yapmak. Bunu yapan kurtuluyor, kurtulabiliyor. Kendisinin fazla bir mal varlığı olmadığı için Müslüman zenginlerden onlara yardım yapması ve onları o sıkıntıdan kurtarması gerektiği noktasında bir ekonomik borç onlara yüklüyor. Başka kapılar da açıyor.
Hı.
Köleler ve cariyelerle evlenilirse onlar hürriyetine kavuşuyorlar. Çok önemli bir kapı bu. Çok önemli bir kurum. Şimdi milletin algısı şudur. Bir kadın köle ise, şey cariye ise cariye olarak onunla yaşanabilir. Nikah dışı yaşanabilir. Ben Kur'an'ın buna müsait olduğu kanaatinde değilim. Onlarla birlikte olmak, onlarla evlenmek demektir. Evlenirseniz köle var.
Nikahlanan ifadesi de var Kur'an'da tabii.
Onlarla şey yapın. Onları hürriyetine kavuşturmak anlamına gelir. Başka ekonomik, başka bazı ibadetlerde bunu öne koyuyor Allahu Teala. Mesela zekat verilecek insanları sayarken köleleri o sekiz grubun içerisinde sayıyor. Kime zekat verilecek diye sekiz grup sayıyor. O sekiz gruptan biri de bunlar. Kölelikten kurtulmak isteyenlere zekat verin ve bunlar kurtulsunlar. Beled suresinden işte akabe dediği Caner Bey'in, yani sarp yokuş, yani fedakarlık gerektiren bir takım işler nelerdir bilir misin diyor Allahu Teala Hazreti Peygamber'e. Ve ma edrake mel akabe. Felaktahamel akabe. E o nankör insan o sarp yokuşu aşmaya yanaşmadı. Ve ma edrake mel akabe. Ey peygamber, sen akabenin ne olduğunu bilir misin? Sana bunu kavratan ne olabilir ki? Halbuki akabe Arapça bilen herkes bilir ki yokuş, sarp yokuş demektir. Yani bir tümseyi ifade eden bir kelimedir. Ama Allah ona farklı bir anlam veriyor. Diyor ki o akabe senin bildiğin gibi değildir. Akabe fekkü rakabetin, bir boyunu kölelikten kurtarmaktır diyor.
Hı.
Bir boyunu kölelikten kurtarıyorsanız işte o aşılması arzu edilen şeyden, tepeden aşma noktasında önemli bir fedakarlığı yapıyorsunuz demektir.
Siz az önce söylediniz ya hani cariye ile eğer birlikte oluyorsa o aslında ona nikah kıymış.
Birlikte olmak istiyorsa nikah kıyacak, evlenecek yani.
Tamam, birlikte olmak istiyorsa nikah kıyacak. Bir
Evet.
Bakın cariyenin tek farkı şu Kur'an'da.
izleyicimiz de demiş ki,
E, aslında cariyeyle de benim gördüğüm Kur'an'dan nikahlanmadan beraber olamıyorsunuz. Fakat normal e, hür bir hanımda kimseden izin almanıza gerek yok. Gerçi bizim fıkhın da önemli bir kısmı babasından şundan bundan izin almanız gerekir demiştir ama yani hanım kendi isteğiyle istediğiyle evlenirken cariyenin kendi yanında çalıştığı kişiden, bağlı olduğu kişiden de evlenmeniz için izin almanız gerekir. Tek farkı budur.
ha şimdi nikah kıymanız gerekiyor dediniz ya.
Yoksa
Evet.
Bir izleyicimiz de Cemal Sarıkuzu demiş ki muta nikahının mahiyetini sorar mısınız lütfen? Çünkü IŞİD cariyeler için bu ayeti kullanıyor.
Evet, o kullandıkları ayet Nisa suresinin yirmi dördüncü ayeti. Femestemta'tum bihi minhunne featuhunne ucurahunne feridat diye. Yani onlardan ne kadar yararlanıyorsanız onun işte bedelini verin. Ona işte mut'a nikahının işte Kur'an'dan delili diyor. Burada sözü edilen bir mut'a nikahı ne değil. İnsanlar bir evlilik yapıyorlarken evlilikte karşı taraflar, tarafların birbirine yönelik ekonomik taahhütleridir. Bu nikahın bir parçasıdır. Mut'a için özel bir kapının aralanması değildir. Kur'an'ın metni içerisinde, onun yorumu dünyası içerisinde nikahın dışında başka bir birlikteliğe kapı aralanmaz. O müt'a dedikleri şey de Kur'an'ın nikah dışı bir birlikteliğinin ifadesi değildir. Nisa suresi yirmi dördüncü ayettir o arkadaşın kastettiği ayet. Orada da sözü edilen şey nikahta taraftarların işte mehir dediğimiz türünden karşı tarafa verilen bir hediye bedelidir. Yani erkeğin eşine verdiği nikah bedeli olarak işte verilen ömür boyu bakımında da kullanabileceği bir ekonomik hediye, yardımlaşma kalemi yani.
yani şunu anlamamız lazım. Şimdi kur...
Yani muta diye böyle muta nikah diye bir şey geçiyor mu Kur'an'da?
Ha, hayır, hayır, hayır geçmiyor, hayır.
Geçmiyor.
Femestemta'tum bihi istemta'a kelimesinden mut'a diye bir kavram üretiyorlar ama yani nikahıyla beraberliğinden yararlandığınız insanlara onun karşılığını verin. Yani bir bakımını.
Şimdi şunu
Yani karşılığını o zaman e, bu akit karşılıklı e, alışverişten sonra da bu nikah biter demiyor yani.
Hayır, hayır işte öyle bir şey
Ha.
şimdi şu
yok. Muvakkat geçici süreli nikah diye bir şey yok yani.
bizim şunu vurgulamamız lazım. Şimdi Kur'an'ın getirdiği sistemle bugünkü durum ne? Onu görmemiz lazım. Şimdi Kur'an ne dedi? Kur'an'ın indiği dönemde Müslümanların bir kısmının dediğimiz gibi köleleri var. Etrafta köleler var. Yani fakirliğin olması gibi bir şey. Kur'an fakirlikten yani bahsetmesi, fakirliği onaylaması olmadığı gibi köleliği Kur'an akabe olarak, sarp yokuş olarak ortaya koymuş. O dönemde var ama buna göre kim indirmiş? Bak dikkat edin.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Fakat o sarp yokuş, sarp yokuş aşılmış.
Tam... Hı.
Yani şu anda dünyada kölelik diye bir sistem ortada kalmamış. Müslüman dünyada yok, Hristiyan dünyada yok, Yahudi dünyada yok, Orta Doğu'da bir yerde. Bilmiyorum, ufak bir yerde kendi kafalarına göre insanları köleleştirelerine saymazsa. Yani şu anda hiç kimsenin hiç kimseyi köleleştirebileceği, cariyeleştirebileceği bir şey yok. Eskiden gelenler tükenmiş.
Kur'an'da yeni bir şekilde köleleştirmenin önünde hiçbir kapısı olmadığına göre, yani şu anda kim kimi ne şartta ben köleleştirdim, cariyeleştirdim diyorsa yalan söylüyordur.
Anladım.
Bunu vurgulamamız lazım. Bu tamamen yanlıştır yani.
Şeyi soracağım. Şu mesela yine muta nikahıyla da alakalı ya da e, imam nikahı deniyor, dini nikahla da alakalı. Bu nikah e, kıyıldıktan sonra bunun bozulması için ne olması lazım?
Resmen kıyılmış nikahın resmen bitirilmesi lazım.
Hı.
Ya da
Resmen resmen bitirilmesi bir şey e, din görevlisi huzurunda mı?
hayır. O, bakın bu dini nikah, resmi nikah ayrımı
Nasıl bitiriyor? Şimdi normalde ne biliniyor biliyor musunuz? Boş ol, boş ol, boş ol. Böyle mi?
evet, hiç öyle değil. Öyle bir şey yok yani. Kur'an-ı Kerim'e yüzde yüz aykırı bir kabul. Öyle üç defa boş ol demeyle değil. Kur'an-ı Kerim bir boşanmanın gerçekleşebilmesini asgari üç aya yayar. Ve onu üç aya yaymasının da gerekçesini verir. Der ki Talak suresi, bu konuyla alakalı müstakil bir sure var Kur'an-ı Kerim'in. altmış beşinci suresi boşanmayla ilgili konuları ortaya koyan Talak suresidir. Orada bu sürecin ortaya konulmasının gerekçesi لَعَلَّ اللّٰهَ يُحْدِثُ بَعْدَ ذَٰلِكَ emra. Allah belki bu sürede belki bir iş yaratır. Belki bir pişmanlık sebebi ortaya çıkar ve bu evliliğin devamına yönelik. Kur'an'ın bütün vurgusu evliliğin devam ettirilmesiyle alakalıdır. Hatta boşanma sürecine girmiş bir ilişkide eğer süreç o üç aylık sürenin içerisinde hani e, bir seçenek sunuluyorsa Bakara suresinde diyor ki eşleri yani kocaları asıl e, beraber oldukları insanları tercih etmelerinde bir öncelik olmalıdır. Yani o devam eden evlilik bitmesin, devam etsin. Evliliği boşanmaya doğru götürecek kapılar en zor şartlara götürülerek yani neredeyse kilitleniyor. Tam kilitleniyor demeyelim. Hmm. Çok zaruri olursa, ayrılık kaçınılmaz olursa neticede kimse kimseye hayatı zindan edemez. Ama ve in yeteferraka yugnillahu kullen min saatih der Nisa suresi yüz otuzuncu ayette. Yani ille de ayrılar, ayrılacaklarsa artık bir arada yürümüyorsa ki Hazreti Peygamber'in hayatında da işte onun e, işte Zeyd ve Zeynep olayında örneği verilen bir mesele vardır. Orada da yürümeyince yürümeyince yapacak bir şey yok. Ayrılıyor. Ayrılınca da neticede dünyanın sonu değil, Allah kendi imkanından onları zenginleştirir. Yani biri fakr-ı zarurat içerisinde ne halin varsa gör noktasında terk edilmişliğe bırakılmaz. Ama nikahta böyle ve iki kişi oturuyor araya, ben onu kabul ettim, sen de şahit ol filan. Nikah bir hukuki sözleşmedir. Nikahın Dini e, argümanları var, dini boyutları olan hukuki bir sözleşmedir. Hukuki sözleşme iki insan arasında resmi bir hukukun başlamasıdır. Artık ondan sonra mirastır, yükümlülüklerdir, bir ayrılma olursa nafakadır, şudur budur, bir sürü evlenmeyle alakalı haramlar devreye girecektir. Koca bir hukuk, koca bir miras, iki kişi arasında devasa bir dünya başlıyor. Bu resmi hukukla alakalıdır. Gönül ister ki resmi hukuku uygulayanlar din adına e, diyelim bir e, sıfatı olan insanlar olsunlar. Öyle olsa çok iyi olur ama değilse tek başına resmi nikah olmadan dini nikah kıyılarak bu birliktelikler başlayamayabileceği gibi bitemez de yani.